Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Tayvan'dan Comtex iki bin on yedi fuarından yeni videolarla karşınızdayım. Şu anda E V G A'nın yeni ürünlerinin tanıttığı alandayım ve E V G A burada sadece ekran kartlarını değil, aynı zamanda anakartlarını, kasalarını ve dizüstü bilgisayarlarını sergiliyor ve gerçekten heyecan verici bazı yeni ürünler var. İşte onlardan bir tanesi oyun severlerin ve performans tutkunlarının ilgisini çekeceğini düşündüğüm E V G A G T X bin seksen Ti Kingpin Edition. Kingpin Edition Nvidia tarafındaki en özel ekran kartlarından birisi çünkü Kingpin rumuzunu kullanan Vincent Musto tarafından geliştirilen, yani dünya ünlü overclockçulardan birisi olan Kingpin'in bizzat geliştirdiği ekran kartı olarak da düşünebilirsiniz. Hem tasarım hem de performans seviyesinde bu kartın kendisine has bazı detayları var. Tek tek bunların üzerine durmak istiyorum müsaade ederseniz. Önce isterseniz arka taraftan başlayalım ve yavaş yavaş kartın iç dünyasına doğru girmeye başlayalım. Arka tarafta giriş çıkış portlarına dikkat etmenizi istiyorum. Bu önemli çünkü bin seksen Ti olarak zaten bu kartın çift slot tasarıma sahip olması önemli. Çünkü rakiplere bakıldığı zaman en yüksek performans segmentindeki kartların iki buçuk ya da üç slota sahip olduğunu görüyoruz. Tamamı için geçerli değil ama çoğu bin seksen Ti'li özel tasarım, bin seksen Ti tabanlı özel tasarımlı ekran kartında durum üç aşağı beş yukarı böyle. E V G A sadece Kingpin Edition değil, halihazırdaki bazı diğer bin seksen Ti modellerinde de zaten çift slot tasarıma gitmiş durumda. Hatta ve hatta sıvı soğutmalı kartlarında durum biraz daha agresif bir şekilde gelişiyor. Ancak Kingpin Edition'a bakıldığı zaman hem çift slot tasarıma sahip olduğunu görüyoruz hem de kartın giriş çıkışlarının tek bir slota dizildiğini görmekteyiz. Bu gerçekten önemli çünkü hatırlayanlar olacaktır, bin seksen Ti'nin referans tasarımında Nvidia D V I konnektörü kullanmamıştı Founders Edition modelinde ki D V I konnektörünü biliyorsunuz kartın backplate dediğimiz arka tarafındaki arka kapağa doğru iri bir alan kapladığı için, büyükçe bir alan kapladığı için ister istemez içeriden dışarı doğru tahliye edilmesi gereken e, hava tahliyesine yönelik olarak e, kanalları, yolları kapattığı için e, termal olarak aslında istenilen soğutma performansının biraz geride kalmasına vesile olabiliyordu. Dolayısıyla Nvidia e, Founders Edition yani referans tasarım bin seksen Ti modelinde D V I konnektörünü çıkarmıştı. Bu motivasyondan hareket eden E V G A tarafında olayın biraz daha farklı bir noktaya gittiğini görüyoruz. Çünkü zaten e, çift slot tasarıma sahip olduğunu söylemiştim. Üstüne üstlük E V G A D V I konnektörü önemli. Halihazırda D V I ara birimini kullanan monitöre sahip bazı oyuncular da olabilir diye düşünerek yine D V I konnektörünü korumuş. Ancak dikkat ederseniz giriş çıkış portlarını ekran kartının alt kısmına konumlandırarak e, hava sirkülasyonu bozulmadan aynı zamanda zengin bir giriş çıkış port bağlantı seçeneği sunmayı başarmış. Çünkü hem D V I var, hem H D M I var, hem de aynı zamanda üç tane mini display port olduğunu görmekteyiz ki ne tür monitöre sahip olursanız olun bu ekran kartıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli detaylardan bir tanesi. Bir başka önemli konu kartın ön kısmında karşımıza çıkıyor. Yine bu da çok fazla alışık, alışık olduğumuz bir tasarım detayı değil ama E V G A buna da özellikle kafa yormuş ve e, böylesi bir yöntem geliştirmiş kendince. E, ekran kartlarını, yüksek performanslı ekran kartlarında biliyorsunuz güç konektörleri ekran kartının üst kısmında genelde sağ uç, e, uç tarafta oluyor ve ekran kartının konfigürasyonuna bağlı olarak Tek bir sekiz pin, iki tane altı pin, sekiz artı altı pin, iki tane sekiz pin, hatta üç tane sekiz pin konnektörünün olduğunda farklı ekran kartı modellerinde görmüştük. Bu ekran kartına bakıldığı zaman iki tane sekiz pin P C I Express konnektörü var. Ancak bu konnektörler kartın üst kısmı yerine ön kısmına alınmış. Peki neden alınmış? Bunu merak ediyor olabilirsiniz. E V G A diyor ki artık yüksek performans meraklıları aynı zamanda kasasını modlamayı seven ve kasasının fotoğraflarını çekerek paylaşmayı seven bir profile bürünmüş durumda. Dolayısıyla biz de kasa içi kablo yönetimine katkıda bulunabilmek adına güç konnektörlerini üst taraftan aldık ve öne taşıdık. Hakikaten e, bu konuda doğru bir noktaya yakaladıklarını söyleyebilirim. Çünkü kendi en son topladığım kasada da aslına bakılırsa mümkün olduğu kadar temiz bir görünüm yakalamaya çalışırken örneğin kasanın arka tarafından ya da alt tarafından öne doğru uzattığınız P C I Express konnektörleri üst tarafa ulaşabilmek adına kartın önünden şu şekilde bazen gelebildiği için ister istemez görsel anlamda o kablosuz görüntüyü yakalamanıza engel olabiliyordum. Ancak bu kartta konnektörler bu kısmı alınarak çok daha temiz bir görüntü sağlamanıza vesile olmuş, bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda kartın ön kısmında P C, P C I Express konnektörlerinin yanında bir U S B konnektörü var. Dolayısıyla doğrudan anakart bağlantısı yaparak kartın bir başka yazılım vasıtasıyla da tüm dinamiklerinin kontrol edilmesini sağlayabiliyorsunuz dostlar. Şimdi arka tarafa geçelim isterseniz. Arka tarafta da özel plakamız var. Bu plaka hem kartın arka kısmındaki komponentleri korumakla mükellef hem de aynı zamanda kartın soğutma performansına katkı sağlayan bir pozisyonu bulunuyor arkadaşlar. Hazır soğutmadan bahsetmişken E V G A G T X bin seksen Ti Kingpin Edition kendisine has bir soğutma tasarımına sahip. Biz daha önce G T X bin yetmiş I C X modelini incelemiştik E V G A'nın. Aynı zamanda hali hazırda testlerini bitirdiğimiz ve videosunu da yakında yayınlayacağımız bir E V G A G T X bin seksen Ti F T W üç modeli de var. Yine benzer soğutma tasarımına sahip olan ama söz konusu Kingpin olunca, söz konusu yüksek overclock performans hedefi olunca bu karta özel bir soğutma geliştirildiğini söyleyebilirim. Halihazırda devasa bir ısı emici, ısı dağıtıcı blok söz konusu ve bu blok bakırdan imal edilmiş durumda. Zaten kartı elinize aldığınızda ağır olduğunu hissedebiliyorsunuz ve bu bakır slotların içerisinde de aslında stack mantığıyla yerleştirilmiş ısı borularının olduğunu görmekteyiz. Isı boruları toplam altı tane ve bunların üç tanesi altı milimetre çapında, diğer üç tanesi ise sekiz milimetre çapında. Aynı zamanda yine fin tipi destekleyici ısı dağıtıcı bloklar da kartın üzerindeki yerini almış durumda. Fin tipi tasarım E V G A'nın ilk defa I C X serisinde kullandığı tasarımdı. Ekran kartı içerisindeki hava sirkülasyonu arkaya doğru tahliye edilirken aynı zamanda finlere değerek finlerin emdiği ısının da yine doğru, dışarı doğru tahliye edilmesini sağlayarak soğutma performansına katkı sağlıyor. Fin tasarım demişken bu tasarımın I C X serisinden geldiğini söylemiştik. I C X serisine has tüm detaylar bu ekran kartında da var. Nedir bunlar? Ekran kartının yine muhtelif yerlerinde dokuz tane sensör var. Bu sensörlerin bir kısmı G P U'nun etrafına, bir kısmı da bellek ve V R M modülünün etrafına doğru konumlandırılmış durumda. Dolayısıyla kartın sahip olduğu fanlar da açıkçası pozisyona göre ve sensör bilgilerine göre kontrol edilebiliyor ve asenkron çalışabiliyor. Örneğin en soldaki fan G P U sıcaklığına göre çalıştırılıyor. Ortadaki fan bellek sıcaklığına göre, en sağdaki fansa V R M tarafındaki, güç modülü tarafındaki e, termal değerlere göre e, optimize edilerek Olması gereken hızla çalıştırılabiliyor. Bu kısım serinse fan mümkün olan en yavaş seviyede, bu kısım sıcaksa bu fan mümkün olan en yüksek seviyede çalıştırılarak optimum termal başarımın elde edilmesi hedefleniyor. Şimdi aynı zamanda ekran kartında üç tane BIOS var arkadaşlar. Bu BIOS'lardan özellikle üçüncüsü önemli çünkü dediğim gibi Kingpin tarafından geliştirilen ve en yüksek overclock performansı hedeflenen bir ekran kartı olduğu için üçüncü BIOS'umuz arkadaşlar doğrudan doğruya L N iki yani sıvı azot kullanımına tahsis edilmiş durumda. Tabii böylesi bir kart için, overclock odaklı bir kart için frekanslar da önemli. Henüz resmi frekanslar e, tam anlamıyla finalize edilmiş değil. Üzerinde çalışıyorlar ama E V G A şunu söylüyor. G T X bin seksen Ti ekran kartımı alacak adama ben iki bin yirmi beş megahertz'i garanti ediyorum. Ben kendilerine şunu sordum. Ya iki bin yirmi beş megahertz'i bugün Pascal mimarisi verimli bir mimari. Diğer bin seksen Ti'ler göremiyor mu dedim. Göremiyor dediler. Gören kartlar tabii ki var ama her kartta garanti edilen bir frekans değil dediler. Bu dolayısıyla E V G A diyor ki bu kartı kutudan çıkardığınız an itibariyle sisteminize takın ve iki bin yirmi beş megahertz'de kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben bu hızı size garanti ediyorum. Benim garantim, garantim altında diyor. Tabii ki çok özel bir ekran kartı ve iki bin yirmi beş megahertz bu ekran kartının sınırı değil. Ben biraz burada yetkilileri zorladım ve aslına bakılırsa pek çok kullanıcı kolayca frekansı iki bin yüz megahertz'e de çıkartabilecek. Profesyonel kullanıcılar için ise bu kartın aslına bakılırsa üç bin megahertz'e kadar da yolu var arkadaşlar. Bakın üç bin megahertz'den bahsediyorum ama tabii ki bu sıvı azot gibi koşullarda ve ideal ortam sağlanabilir, ideal sistem gereksinimleri hazırlanabilirse erişilebilecek, e, frekanslar. Daha ziyade Kingpin gibi işin uzmanları belki o frekans seviyesine yaklaşabilir ama bin seksen Ti gibi muazzam bir ekran kartı. Nvidia'nın doğrudan doğruya oyunculara hedeflediği en yüksek performanslı ekran kartını zaten iki bin yirmi beş megahertz ya da iki bin yüz megahertz seviyesinde çalıştırmak da muazzam bir performansa vesile olacaktır. Çünkü bin seksen Ti'nin kendisi zaten dört K oyun deneyimini sağlayan bir ekran kartı. Frekansını üstelik o seviyelere getirdiğiniz zaman yemede yanında yat, daha başka ne denebilir ki? Muazzam bir, e, performans canavarına dönüşüyor bir ekran kartı. Gerçekten Kingpin, e, çok özel bir insan. Ben kendisiyle daha önce tanı-, tanışma şansı yakalamıştım. Nvidia tarafında yıllardır, e, mesaisini overclock, yüksek frekans hız aşırmaya adamış bir, bir kişi ve zaten epeydir de E V G A çatısı altında E V G A'nın kartlarını geliştirmekle meşgul. Bu kart da onlardan bir tanesi G T X bin seksen Ti Kingpin Edition. Heyecanlandığım bir ekran kartı oldu. Bu seviyede özelleştirilmiş bin seksen Ti'leri görmek çok kolay değil. Özellikle overclockçuların yaptığı kart söz konusu olduğu zaman tabii ki ister istemez kartın bazı detayları daha da dikkat çekici olabiliyor. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda G T X bin seksen Ti Kingpin Edition yani E V G A'nın şu ana kadar geliştirmiş olduğu en özel ekran kartına yakından bakmış olduk. Videolarımız devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.